Bu sizin keşfinde yaptığınız mağaralar sığınak olarak kullanılabilir mi?
Birçoğu kullanılabilir. Yani bunu zaten geçtiğimiz yıllarda ve son 2 senedir Anadolu'da işte Nevşehir, Niğde, Kayseri, Aksaray hani bu bölgelerde yeraltı şehirlerinin haritalandırma görevini yapıyordum. Bu da resmi bir projeydi.
Hı hı.
Buradaki bu o zamanlarda da hani bundan 2 yıl önce de aslında sorulan sorular biraz daha olası bir işte nükleer senaryoda nereler kullanılabilir gibiydi. Bugün zaten hani çok sabit bir şekilde işte Derinkuyu yeraltı şehri, Mazı ya da işte ne bileyim Kaymaklı yeraltı şehri dediğimiz yerler Nevşehir'deki buralarda insan 30 bin kişiye kadar insanların dönemsel olarak yaşadıklarından bahsediyoruz ki bunların birçoğu savaş stratejisinde kullanılmış, birçoğu da işte evet biraz daha ruhbanların kullandığı, inziva alanları olarak kullandığı yerlermiş. Ama bugün hala Anadolu'nun altında Mezopotamya'ya kadar, yani bugün işte Mardin, Antep ya da ne bileyim Diyarbakır sınırlarına kadar birbirine bağlayan, Anadolu'nun içinden birbirine bağlayan, ikinci etapta da işte İstanbul'dan birbirine bağlayan aslında tünel yapıları mevcut.